Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Örgülüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte bakın şöyle takım halinde bir çanta kitim var. İki tane çanta sapı kısa olacak şekilde mini bir çanta yapacağız bugün sizlerle. Şöyle 4 numara makrome ipim, Hobby Club'ın ipini aldım ben. Siz 4 numara farklı markalarda tercih edebilirsiniz tabi. Çanta kitinin içerisinde şöyle bir kilidim. 2 tane çanta sapı kısa. Şöyle tabanlık var. Tabanlığı ölçtüğüm zaman kaç santim geliyor ona bakalım. Ona göre alabilirsiniz. Şöyle tam 25 santime yakın, 25-25,5 santim arkadaşlar. Bir çanta tabanım var. Ona göre çanta kitini alıp hani bunun boyutunda alıp başlayabilirsiniz. Dikiş için etamin iğnesine ihtiyacımız olacak. Makasımız her zaman olacak. Örgü için arkadaşlar 3,25 milim tığ kullanacağım ben. 3,5 numarayı da tercih edebilirsiniz. Elinizin sıklığına, gevşekliğine göre tığınızı ayarlamayı unutmayın. Bir tane işaretleyici olursa iyi olur. Yoksa da arkadaşlar hani farklı bir ip rengi kullanabilirsiniz işaretlemek için. Bunun haricinde malzemelerim bu kadar. Başlamadan önce de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu an beni izleyen arkadaşlarım kanalıma abone değilseniz lütfen beni desteklemek için abone olmayı unutmayın. Videolarımın devamı sizlerin elinde. Bunun için şimdiden beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Evet, şimdi başlayalım vakit kaybetmeden. Başlarken taban tığlamasını yapacağız. Kolay bir tarif olacak arkadaşlar. Basit, hani bir günde yapıp bitirebileceğiniz şekilde mini bir çanta olacak. Hani ben şu an elimde siyah renk olduğu için siyah renkle öreceğim. Farklı renkler tabii ki de tercih edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın, taban tığlaması çok önemli. Tabanı ne kadar muntazam çıkarırsanız tığlamada üst kısmı yani gövde kısmı o kadar güzel duracaktır. Şimdi ben hemen şu tam yandan başlayacağım. Kısa kenardan. Buradan bir tabanıma arkadan ipimi aldım öne doğru. Hafif de şöyle bir ip bırakıyorum ki sağlam olsun. Onu içeriden yürütüp daha da sağlamlaştıracağım. Şimdi bakın bu şekilde aldım ilmeğimi. Tekrardan buraya geçip bir kere şu şekilde sık iğnemi yaptım. Şimdi buraya bir tane daha yapacağım.
Bakın iki defa tabanımı tığlamış oldum bu kısma, bu deliğe. Şimdi bir sonraki deliğin içerisine giriyorum. Bakın 1, şöyle 2, 3 defa tığlamış oldum. Bir sonraki yuvanın içerisine geçiyorum. 1, 2, 3 defa. Bir sonraki yuvanın içerisine 1, 2, bakın 3 defa tığlama işlemini yapıyorum. Tekrardan bir sonraki yuvaya bakın, tam burası dönme aşamasındaki yuvamız arkadaşlar. Bu kısma isterseniz şöyle yapalım. 3 tane değil 4 tane sık iğne hani yapalım. Tığlamasını yapalım ki dönmesinde rahat olsun. 1, model kısmına geçtiğimiz zaman herhangi bir kasma olmasın. 2, gerginlik olmasın. 3, bir tane daha buraya giriyorum. 4. Evet, şöyle elinizde üst üste bilmesin, düzenleyebilirsiniz. 4 defa tığlamasını yaptım. Şimdi bu kenara geçtim. Yani uzun kenarımıza geçtim bakın. Bu uzun kenarda ne yapacağız? Burayı ben arkadaşlar daha önce denedim. Hani 3 defa tığladığım zaman burada bir potluk oluyor. Burada ne yapacağız? Hemen anlatıyorum. Uzun kenarında eğer delikler birbirine yakınsa hani ona çok dikkat edin. Tığlama o şekilde olur arkadaşlar. Deliklerin mesafesine göre kaç kere batmanız gerektiği önemli. Şimdi buraya ben 1, 2, bakın 3 defa tığlamamı yaptım. Sonra hemen şu yandaki deliğin içerisine 2 defa tığlama yapacağım. Sık iğnemi oluşturmuş olacağım. Bakın bu 1 ve 2. 2 defa yaptım arkadaşlar. Bir sonraki yuvaya geçiyorum. Pardon, alamadım. Bir sonraki yuvanın içerisine 1, 2, 3 defa bakın sık iğnemi yerleştirdim. 3. Şimdi bir sonraki yuvanın içerisine 1, 2 defa geçtim. Bir sonraki yuvaya arkadaşlar Alamadım. Evet. 1 2 Bu şekilde 3 defa tığlamamı yaptım. Sonra bir sonraki yuvaya tekrar 2 defa. Bir sonraki yuvaya 1, 3 defa batacağım. 1, 2, 3. Bir sonraki yuvaya 1, 2, bir sonraki yuvaya 1, 2, 3 defa arkadaşlar. Bir sonraki yuvaya 1, 2, bir sonraki yuvanın içerisine 1, 2, 3 defa geçtim. Bir sonraki yuvaya 1, 2 defa. Evet, son yuvanın içerisine bakın 1, 2, 3 defa arkadaşlar. 3 defa batmış oldum. Şimdi şu köşedeki yuvanın içerisine kaç defa batıyorduk? Dönmesi açısından hani zorlanmamamız için model oluştururken kasmasın diye buraya 4 kez sık iğnemizi oluşturuyoruz. 1, 2, 3, üst üste binmesin, ona dikkat edin, ipleriniz düzgün çıksın. Bakın 4. Buraya ben 4 defa girişimi sağladım. Şimdi şöyle de elimle düzenliyorum. Arkadaşlar 2, 3, 4 defa battım. Evet. Şimdi bu kısa kenara geldiğimde buraya hep 3 defa batıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3 defa. 1, 2, 3 kez tekrar. 1, 2, 3 kez. Şimdi bakın dönüş aşamasında tam şu kısma 4 defa batacağız. Artık köşelere 4 kez batacağımızı öğrendiniz. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde. Şimdi bir sonraki yuvanın içerisine kaç defa? 3 defa. 1, 2, 3 defa sık iğnemi yaptım. Taban tığlaması çok önemli. O yüzden geçmek istemedim. Anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar bu kısma 2 defa batacağım. 1, 2. Bir sonraki yuvanın içerisine 3 defa. 1, 2, 3. Şimdi bir sonraki yuvanın içerisine geçiyorum. Buraya 2 defa arkadaşlar. Pardon. Evet. Şimdi buraya bakın 1, 2 defa. Bir sonraki yuvaya 1, 2, 3. Tekrar 1, bir sonraki yuvaya 2, bir sonraki yuvaya 3. 1, 2, 3. Bir sonraki yuvaya 1, aynı yere 2. Bir sonraki yuva 1, 2, 3 defa girdim. 1, evet 2 kez. Bir sonraki yuvaya arkadaşlar 1, 2, 3 kez girdim. 1, 2, 1, 2. Bakın buraya 3 defa. Şimdi şu dönme aşamasında arkadaşlar buraya 4 defa batacağım. 1, 2, 3, Ve 4 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi kenar kısımlarına 1, 3 defa batıyorduk. Kısa kenarlara 2, 3. Yine buraya da 3 defa. 1, 2, son kez batıyorum 3 defa. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde taban tığlamamızı tamamlamış olduk. Şimdi ne yaptık? Uzun kenarlarda 3 sık iğneden hani tam köşeye 4 kere battık. Şuradan başlayayım. Buraya kısa kenarımızı 3 tane hepsine teker teker tığlamamızı yaptık. 3 adet. Sonraki köşeye de tam dönüş noktasına 4 kez battık. Sonrasında 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 ile bitirdik. Tam dönüş aşamasına 4 defa arkadaşlar tığlamamızı tamamlamış olduk. Kısa kenarlara 3 defa batıyoruz. Tekrardan köşeye geldik. 4 defa tığlamamızı yaptık. Tekrar 3 2 3 2 şeklinde ilerleyerek yine kısa kenara geldik. Tam köşeye 4 defa tekrar batarak bu şekilde tığlamamızı tamamlamış olduk. Şimdi bu kısımda ne yapacağız? Burası önemli. Bu kısımda arkadaşlar ip kaydırma tekniğini kullanacağız ki şu kenar kısımda tam modele başlamadan önce o delik delik olan görüntüyü sevmiyorum ben, hoşlanmıyorum. O görüntüden kurtulmak için taban tığlamasında şöyle bir işlem yapacağız. Bakın ilk bulunan buradaki yuvanın içerisine geçerek burada nasıl geçeceğim? Tabii ki de buradan almıyorum arkadaşlar. Bu iki kanadını almak yerine benden taraftaki kanadı bırakıp iç taraftaki, yani dışa bakan diğer taraftaki kanadını alarak bu şekilde ipimi kaydırmış oldum. Bakın ilk ip kaydırmamı burada bir kez yaptım. Hemen oraya bir işaret takalım. Sıramızı kaçırmayalım nerede olduğunu. Şimdi evet, diğer taraftaki kanatlardan, loblardan geçerek buralara bir ip kaydırma tekniği kullanacağım. Sonrasında model kısmına geçmiş olacağız. Evet bakın bütün yuvaların içerisine teker teker ipimi kaydırarak geçeceğim. Ve görüntüsü daha güzel olacak bu sayede. Evet, yuvaların içerisine arka loblardan geçerek ipimi kaydırıyorum.
Çok fazla da germeyin arkadaşlar ipinizi. Rahat bırakın. İlmekler güzel düşsün. Bakın bu şekilde duruyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu ne yapacağım? Bütün kenarlarını çevirip bu işaretin olduğu yere kadar burayı halledip geliyorum. Sonrasında devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde tabanımda ip kaydırma yöntemini kullandım. Şimdi diğer bir sıra için devam edelim. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Bütün etrafını sık iğne ile çevrelemiş olacağız. İşaretimin olduğu noktadan başlayarak. Hemen bu kısma bakın. Burada şöyle yapıyoruz. İpimin şöyle ilmekler duruyor, bakın görüyorsunuz. Bu ilmeklerin arkadaşlar şöyle net olsun. Bu ilmeklerden bu şekilde tutturmak yerine, hani almak yerine, buralardan almak yerine hemen benden taraftakini de bırakıp bir sonraki bakın arka taraftaki ilmeklerden girerek, buralardan girerek işlem yapacağız. Sık iğnemizi böyle yapacağız arkadaşlar buralara. Şimdi başlıyorum. Burada ilk sık iğnemi hemen bu kısma yerleştirdim. Dilerseniz işaretinizi takabilirsiniz veya hani karıştırmam diyenler, işarete gerek görmeyenler takmasınlar. Ben sizin için takıyorum şu an. Şimdi arka taraftaki yine loblardan geçerek, nasıl ki ip kaydırmada arka taraftaki lobları kullandık. Burada da yine aynı şekilde sık iğnelerimi yaparken buradaki arka taraftaki kısımlara geleceğim. Bakın bütün ilmeklerin içerisine birer tane olacak şekilde sık iğnemi oluşturuyorum. İlmeğimi bakın tığımdan aldım, bu şekilde geçirip çekiyorum. Yeni başlayan arkadaşlarım için sık iğne tekniği bu arkadaşlar. Bir ilmek alıp ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Buna sık iğne denir. Evet, şu an bütün ilmeklerin arka taraftaki loblardan geçerek bu şekilde sık iğnelerimi yapacağım. Bakın kıvrıldı ama şöyle elimizle düzeltelim ki bu tarafa doğru, hani iç tarafa doğru kıvrılacak. Çünkü burası çantamın alt tarafa gelen kısmı, yani taban kısmı. Şurası da iç kısmı arkadaşlar. Örgüm şu şekilde içe doğru kıvrılmış olacak ve böyle yukarıya doğru çıkacak. Bakın tabanda bu şekilde bir görüntü elde etmiş oluyoruz.
Son kez bir daha göstereyim. Nereye batacağız arkadaşlar? Şu etamin iğnesiyle göstereyim. Bakın burada ip kaydırdıktan sonra şu şekilde duran loblar var. V V duruyor arkadaşlar şöyle. Şimdi normalde sık iğne yaparken veya ilmek alırken bu ikisini kullanıyorduk. Fakat hani dış tarafa yukarıya doğru dönmesi açısından ben bunun ikisini almayacağım. Hemen bakın bu arka taraftaki ilmeklerden girerek tek kanadından tutturup bu şekilde sık iğnelerimi oluşturmuş olacağım. Şimdi ben bu sırayı tamamen yine örüp sık iğnelerle bütün yuvaların içerisine birer defa batıyorum. Artırma yapmıyorum. Buraları hemen örüp işaretimin olduğu noktada tekrardan buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın tabanda sık iğne sıramı da gittim. Şimdi işaretimin olduğu noktadan devam edelim birlikte. Model kısmına, asıl model kısmına geçelim. Bir sıra bu şekilde zemin kısmına sık iğnemizi yerleştirdik. Bakın şu ilk sık iğnemin bulunduğu buraya ilmeği görüyorsunuz. Buraya batmayacağım arkadaşlar. Bakın buraya batmak yerine şöyle net olsun. Buraya batmak yerine nereye batacağım onu hemen göstereyim. Bakın şuradaki arkadaşlar V şeklinde duran şöyle bakın bunları görüyorsunuz. Bunların tam orta noktasından geçerek buralara, buraya, buraya, buraya arkadaşlar. Bu noktalara girerek buradan devam edeceğiz. Modelimizi bu şekilde oluşturacağız bütün sıralarda. Şimdi burada işaret takmaya gerek yok arkadaşlar. Hep bu şekilde ilerleyecek sıramız. Bakın battığım noktaları görüyorsunuz. Normalde sık iğne yaparken şu iki kanattan girerek buralardan geçiyorduk ama bunu yapmayacağım. Gösterdiğim bölgelerden girerek bakın şu kısım tam iç kısmına geçiyorum. Tekrardan bakın bu kısma, buraya geçerek, evet buralardan girerek arkadaşlar battığım noktaları görüyorsunuz. Bakın burası. Sıramızı bu şekilde oluşturacağız.
Evet, battığım noktaları görüyorsunuz. Yine bu şekilde bu sıramı da tamamlayacağım. Bütün yuvaların içerisine birer kez batıyorum arkadaşlar. Son kez bakın, batacağım nokta tam neresi? Şu kısmın tam V gibi duran kısmın ortasından girerek tığımı geçiriyorum. Bu şekilde ilmeğimi alıp sık iğnemi yapıyorum. Tekrar buradan tam şu orta kısmından geçip buradan arkadaşlar bu şekilde sık iğnelerimizi oluşturacağız. Bu iç buraya doğru kıvrılıyor ama şu şekilde olacak. Hani elinizde de düzeltin sonrasında. Bakın duruşu şöyle arkadaşlar. Bu şekilde duruyor. Şimdi ben bu sırayı da tamamlayıp diğer bir sıradan devam edince daha net anlayacaksınız. Bakın şu modeller daha belirgin hal almaya başladı. Batacağım noktalar tam şu V'nin orta kısmı. V'nin arkadaşlar orta kısmı. Şimdi burayı da hemen tamamlayıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramı tamamlamış oldum. Şimdi bir sonraki sıradan yine aynı şekilde devam edeceğim. Modelim hep aynı artık kurulumu. Bakın daha belirgin hale almaya başladı dediğim gibi. Hemen ilk kısımdan geçerek buradan devam ediyorum. Herhangi bir sıra kapatma işlemi vesaire yok. Bu şekilde arkadaşlar ilerleyeceğim. Battığım noktaları görüyorsunuz. Tam bu kısımlar. Rengim siyah olduğu için biraz hani videoda sıkıntı olabilir. Elimden geldiği kadar hem yavaş hem de detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bakın battığım noktalar dediğim gibi şu kısımlar arkadaşlar. Bir sıra ilk sık iğne yaptıktan sonra model için arkadaşlar sık iğne zeminini oluşturduktan sonra hep batacağımız kısımlar bu şekilde buralara giriş yaparak sık iğne şeklinde ilmeğimizi alıyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi çantamın enine genişliğine göre ben boyunu ayarlamış olacağım. İstediğiniz sıraya gelene kadar hani ne kadar yükseklikte olsun istiyorsanız bu modelimizde oluşturabilirsiniz. Çok da şık duruyor arkadaşlar. Sade ama şık bir model. Bakın bu şekilde. Dilediğiniz boya gelene kadar burayı tamamlayalım.
Ben tamamladıktan sonra şöyle göz kararı, hani çantanın genişliğine göre kaç sıra olacağını sizlere ben söyleyeceğim. Çantamızın genişliği 25 santim diyelim, yuvarlayalım 25,5. 25 santime kaç sıra oluşturmuş olacağız bu modeli, ona bakacağım. Ben hemen arkadaşlar bu sıralarımı tamamlayıp geleceğim. Sonrasında bu sap kısmını yerleştireceğiz. İşte bu kilit kısmını yerleştireceğiz birlikte. Çanta astarlama kısmını arkadaşlar göstermeyeceğim videoda. İsteyenler hani bu şekilde de kullanabilir. İsteyenler astar da yapabilir. Ama hani astarını yapmayacağım değil, yapacağım. Fakat videomda göstermeyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde örgü olarak ve hani malzemelerini takıp videomu tamamlamış olacağım. Hemen ben şu sıralarımı tamamlayacağım. Sonrasında devam edelim birlikte. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde toplamda 39 sıra olacak şekilde, isterseniz 40'a da tamamlayabilirsiniz bir sıra giderek. Bu şekilde sıramı oluşturmuş oldum. Siz tabii ki yüksekliğini kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Eğer büyük taban kullandıysanız daha çok sıra ekleyebilirsiniz. Şimdi bakalım kaç santimde bitmiş oluyor. Buradan ölçtüğümde şöyle toplamda bakın 23 santim. Hatta tam 0'a 0 ölçtüğümde 22 santim arkadaşlar, bakın. 22 santim yüksekliği. Bakın bu şekilde 35 santim olacak şekilde genişliğini ayarlamış olduk. Derinliği de arkadaşlar yine tabanımı hazır kullandığım için onu da tekrardan ölçeyim sizlere. Bakın şöyle 13,5 santimde derinliğimiz var. 14 santime yakın diyebilirim. Evet, şimdi bu sıramızdan sonra ne yapacağız? Bu arada kullandığım makrome ip biliyorsunuz. Makrome ipten yaptığım mini çantamın son sırasında ne yapacağım? Hemen onu gösteriyorum sizlere. Bakın bu sırada daha gösterişli olması açısından bu tekniğimiz önemli. Burada ne yapacağım? Hemen şöyle net bir şekilde evet alıyorum. Burada bakın ilk baştaki ilmekten geçerek ilmeğin içerisinden çıkarak bu şekilde ip kaydırma tekniğini kullanacağım. Bu şekilde her bir ilmeğin içerisine geçerek bakın bu ilmekten diğer ilmeğimi çıkararak bu tekniğe ip kaydırma tekniği diyoruz. Örgü bilen arkadaşlarım zaten biliyorlar. Yeni başlayanlar için arkadaşlar söylüyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerin içerisine girerek ip kaydırma tekniğini kullanacağım. Böylece çantamızın örgü kısmını bitirmiş olacağız. Sap kısmına ister hazır sap kullanın, isterseniz örgü saplar da kullanabilirsiniz.
Bakın böyle çift kat gibi duruyor. Yaptığım zaman, ip kaydırma kullandığım zaman arkadaşlar daha tok, daha gösterişli duruyor. Şöyle siyah olduğu için çok belli olmuyor. Bakın şöyle. Tekrardan netleyeyim. Evet, bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Bu sıradan sonra ipimi kesiyorum artık. Yüksekliği benim için yeterli olacak. Evet, burayı hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna kadar ip kaydırma tekniğini kullandım. Bu görüntüyü elde etmiş olduk. Şimdi ipimi kesiyorum ve hazır saplarımı kullanacağım. Şöyle bir aparatım var. Bunu dikeceğim arkadaşlar. Şöyle. Ekranda parlıyor ama siyah kilidim bu. Şu kısmı siyah arkadaşlar. Şöyle iki tane de sapım var. Bunları da yine şu şekilde kullanarak çantamı tamamlamış olacağım. Siz isterseniz farklı aparatlar, farklı kitler kullanabilirsiniz takım olarak. Veya örgüden de dediğim gibi örgü saplarda yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Çantamın örgü kısmı bu kadardı. Sonrasında ben astar yerleştireceğim. Bu videomda her çantamda aslında astar yerleştirmeyi gösteriyordum. Bu çantada göstermeyeceğim arkadaşlar. Diğer çantalarımdan astarlar çantalara nasıl uygulanır, nasıl yapılır oradan bakabilirsiniz. Teknik olarak genellikle aynı anlatıyorum zaten çantaların iç kısmını. Bakın bu şekilde yerleştireceğim. Tabanım bu şekilde. Evet, videomun sonuna geldim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.